Merhaba sevgili tıraş severler. Şimdi şu kulak yaptığımız, kulak kılı yaktığımız tel. Bu nasıl bir tel? Ee, çelik tel. Aşağı yukarı nasıl diyeyim size? Ee, yirmi yirmi iki santimlik bir tel. Telin bir kısmını şöyle yassı olacak şekilde eziyoruz. Yani nasıl diyeyim, iki santim üç santimlik kısmını yassı olacak şekilde eğiyoruz. Daha sonra elimizden kaymaması için şöyle bir kuyruk diyelim. Kuyruk yapıyoruz. Yani bir yirmi beş santimlik telle bu kulak yakma teli yapılabilir. Tabi bu on sekiz yirmi santime kadar düşebilir. Şurada biraz daha kısası var. Şöyle. Bu da aynı şekilde. Keşke malzemeler olsa da yaparken çekseydim. Buna pamuk sarıyoruz. Hemen pamuğu çıkartalım. Pamuğu nasıl sarıyoruz? Aşağı yukarı şöyle ince bir pamuk alıyoruz. Aldık mı şöyle gördüğünüz gibi. İlk başta şöyle yapıp şurayı sıkıca sıkıca döndürüyoruz. Elimizin içinde üç parmağımızla beraber şu şekilde döndürerek, hatta ben bunu hafiften ıslatıyorum da, şimdi su da yok yanımda. Şöyle döndürüyoruz, döndürüyoruz. Hiç bırakmıyoruz. Ve en sonda parmağımızla tekrar sıkıp, şöyle göstereyim. Sıkıyoruz ve döndürüyoruz. İyice sıkılacak bu. Şu şekilde. Mesela şu, şu idealdir. Bundan biraz daha büyük isterseniz üzerine bir parça daha devam ettirilebilir. Bu arada şöyle diyeyim size, bir saniye. Evet, videoya devam ediyoruz. Şöyle su getirdim. Şöyle hafiften elimi ıslatıp ikinci pamuğu sararken üzerine hafif suyla şöyle birazcık il öne doğru, uç kısmına doğru. Elimizi hiç gevşek bırakmıyoruz. Parmaklarımızı kendimize doğru çeviriyoruz şu şekilde. Gördüğünüz gibi yine topak oldu. Şöyle hafiften daha sulayıp, çok sularsak ispirtoyu batırdığımız zaman alkolün derecesi düşeceği için e, yanmayabilir. Şöyle bir topaç gibi, topuz gibi yaptık.
Bu tel biraz uzun. Bazen şişman <laughs> müşteriler geliyor. Ne bileyim kulağı küçük falan. Bu, bu normalde biraz uzun. Şu daha kısa. Bunu siz kendiniz on beş on altı santimle yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş santime kadar, yani yirmi beş santim çok uzun da siz kendiniz ayarlayın. Ortalama yirmi santim falan iyidir uzunluğu. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz uzun kesersiniz. Önce, önce burasını yapıp daha sonra şu kısmını yaparsınız. Gördüğünüz gibi daha sonra da hemen ispirtomuzu alalım. Hop. Şöyle yapıyoruz. İspirtoda ispirtoyu batırdık. Fazla suyunu silkeledik. Daha sonra yakıyoruz. Yaktıktan sonra yine silkeliyoruz. Ee, damla düşmeyinceye kadar veya çok minik damlalar düşünceye kadar e, çırpıyoruz. Ondan sonra da kulaklara hızlı bir şekilde yakıyoruz. Kulakları hızlı bir şekilde yapıyoruz. Bunu berber bir arkadaş istedi. E, berberlikte ilgilenenler bu şekilde yapabilir. Kendiniz bisikletin e, jant telinden de olur. Çelik e, telden olur. Bakır telden olur kalın. Kalın bakır telden olur. Yani elinize nasıl bir tel geçerse ama sert olması vurduğunuz zaman yamulmaması için şu şekilde de yapıp fazla ispirtosunu atabilirsiniz. Ama kullanırken dikkatli olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarıma da beklerim.